Merhaba arkadaşlar, ChickenShowable'ın yeni bir bölümü daha hoş geldiniz. Bugün yalnızım ben Tuğhan. Biliyorsunuz zaten. Mustafa'nın S4'ü bozulmuş, gelemedi. Ben de Monk'a böyle ölme ölesi daldım. Ölüyorum da. S4 lazım, uzun zaman çekemedik. İşte Mustafa'nın S4'ü bozuldu. Benimki de bozuldu. Ben çözdüm olayı. Bayağı bir uzun sürdü. Oyunda ben video çekmeyeli Burn diye bir şey çıkmış. Onu şimdiden açıklayayım ben gene de uzun süre oynamayanlar için. Burn dolunca arkadaşlar canınız 300 oluyor ve acayip bir güç kazanıyorsunuz. Onun dışında yeni maplar gelmiş. Yani mapları anlatmaya gerek yok sanırım çünkü şimdi anlatmakla olmaz, görmek gerek mapı. Öldüm. Çok da zaten revive'ım var. Yeniden doğuşum. O yüzden pek kafama takmıyorum senaryolarda ölmeyi. Eskiden çok kafama takardım. Öbür setim bitti. Yeni setim açıldı. 2 gün önce ejderham vardı petim. Bazı kişilere gelmiş zaten siyah ejderha seti. Bazılarına gelmemiş. Neden gelmemiş onu bilmiyorum. Bir günlük ejderha çıktı. Dün bitti. Bu bölümde Monk bizle konuşuyor. Ha ezik falan diyor. Aferin iyisin falan diyor. Şimdi Monk görünmez oluyor. Böyle yanımızdan çıkıp bizi kesecek kendisi. O yüzden şöyle uzaktan uzaktan geçiyorum ben ona. Görünüyor şu an. Evet, görünüyorsun tatlım. Kaç benden. Pek de fazla koyamadım. Neden görünüyor Monk bilmiyorum aslında. Gene öldü. İşte ölmeyi pek kafaya takmıyorum. Normalde buraları ölmeden de geçiyordum da şimdi can sıkıntısı olmayınca yani canın bitmiyor, çok param var falan. Böyle ölsen de yeniden doğarım havasındayım. O yüzden pek kullanmıyorum. Aldığım bir şey sayesinde görüyormuşum. Bütün efektleri gönderiyor. Bu yüzden görünmezleri görmemi sağlıyor. Soru işaretlerinden çıkıyor biliyorsunuz efektler, güçler. Çok da işimize yarıyor, sınırsız mermi. O tür şeyler de çıkabiliyor. O yüzden soru işaretlerini almanızı tavsiye ederim.
Onun dışında Monk'u arıyorum hala ve oyun kastı. Acayip kastı. Ne oldu böyle birden bilmiyorum. FPS arttı. Monk'u, evet Monk'u az önce gördüm. Arkamdan da çıktı kendisi. Şöyle bir çekişle koyalım. Evet, buraya silah koyduğumu sanıyordum. Koymamışım. Zaten o size free beleş veriyor doğma. Onlar da kaç tane? 6-7 tane mi ne? Öyle bir şey. Monk nerede? FPS arttı. Ya, galiba arkadan bir şey oluyor. Windows'ta. Bizim zaten bilgisayarımız eski bayağı. Çoğu oyunu kaldırmıyor. Kaldırsaydı APB çekecektim. Onun dışında LoL çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. LoL'ü sevdiğim bir oyun yani LoL. LoL gibi oyunları araştırdık. Şu anda Dota 2 bulduk. HoN bulduk. Bildiğimiz Dota bulduk. Bir de Smite bulduk. Smite pek benzemiyor. Yani MOBA tarzı bir oyun gene Smite. Ama onun dışında Smite'da arkadan görünüş birazcık daha böyle savaşın içinde hissini veriyor. Şimdi biz Monk'la konuşuyoruz. Buraya geçiyoruz ve 5. bölüm bitiyor. 5. senaryo bitiyor. Bu 6. bölüm S4 günlüklerine devamı gelecek. Bizden ayrılmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine görüşmek dileğiyle.